Bu türlü şeyleri konuşurken aslında bizim en temelde bunun arızalı bir Allah inancından kaynaklandığını görmemiz lazım. Yani metot en temel şey budur.
Temelinde yatan o yani. Evet.
Saik budur. Yani dinin bir takım hükümleri değiştirilsin, dinde reform yapılsın, mezhepler ortadan kaldırılsın ya da işte geleneksel İslami ilimler artık işimizi görmüyor, bize yeni bir şey lazım ya da işte Kur'an'a, sünnete, hadislere güvenemeyiz, bize Kur'an yeter. Bu türlü söylemlerin tamamının altında arızalı bir Allah inancı var.
Hocam sanki hani geçen girmiştik ya modernizm işlerken modernizmin dört temel esası vardı. Yani bir tanesi de insan otoritesinden başka otorite kabul etmemek.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen öyle.
Yani iş o imana dayanıyor. Yani sanki modernizm diniyle bir din diyebilirsek yani bir hayat biçimi, bir hayat biçimi din.
Evet. Evet. Öyledir, öyledir.
Yani onun dört tane iman esası var işte. Nedir?
Rasyonalite,
Rasyonellik, dünyacılık, sekülerlik, konforizm yani.
sekülerlik, bireysellik ve konforizm.
Dört tane tamamen insanın otoritesinden başka otorite kabul etmemek.
Evet, evet. Evet.
Yani burada iki tane din çatışıyor.
Bireysellik dediğimiz şey. Evet. Evet.
Dolayısıyla ikinci dini yorumluyorlar. Yani İslam'la modernizm burada çatışıyor. Öyleyse modernizm yorumlanmayacağına göre, o kafaya göre Kur'an'ı buna uyduralım gibi bir, sanki böyle doğru anlamış mıyım hocam?
Evet. Evet. Hadise budur. Allah razı olsun. Çok iyi özetlediniz.
<laughs> Hocam?
Allah razı olsun.
Böyle sanki yani oradaki bir iki dinin çatışmasından kaynaklanan bir özellik yani.
Evet, evet. Hadise budur.
Evet.
Evet.